Ha, şimdi boşa. Evet. Ya ya maşallah, fabrika ya, ne çabuk bir şey çektiler. Şuraya bak. Valla buğdayı töktük taşın üzerine. Şimdi un ucunu biz de gel geldik şimdi çayımızı yapak, burada bir çay demleyek. Arkadaşlarla güzel bir çay içek. Gele gele bize geldi. Bizden de.
Değirmenle tarihi de girmez canım, şey değil ki.
Ha, bakalım bundan sonra da nasıl olur.
Bugün değil ki.
Eh, İnşallah devam eder, eder. Çocuklar da bundan sonra belki devam ederler.
Var.
Dört çocuğum var, iki kız var İstanbul'da, iki tane de oğlan var Bursa'dalar. Onlar da <clears throat> o büyük Ahmetli oldu mu gelecek. İki tane de kardeşim var, onlar da yazın buraya gelir, kışın oraya giderler. Yalnız şimdi sana neneyle ben buradayım.
Tamam, bunu sana
Nerede? Yeni öğrendim.
Ya üç tane Osman, biraz şey var.
Geçen
Evet, ben bin dokuz yüz kırk dokuz doğumlu, adım Temel, soyadım Uzun. Oltu'nun Yüzdü mahallesine de oturuyorum. Ee, altmış yıldır da bu değirmanda değirmancılık yapıyorum. Değirmanımız dördüncü dedem bile bilmiyor buranın yapıldığını. Yani üç yüz yıldan, üç yüz yıldan daha da fazla. Oradan bu yana da bu devamlı de, değirmanımız devam ediyor. Bu derede on on beş tane değirman vardı, her köyde vardı. Hepsi harap oldu. Hiçbir değirmen kalmadı. Sadece ben harap etmedim. Baba dede yadigarı diye onardım kendi gücümle. Bugüne kadar şimdi devam edelim. Bundan sonra da Allah izin verirse bizden geriye kalanlar inşallah devam ederler.
Neden sizin değirmeninizi tercih ediyorlar?
Valla değirmanın tercih etmesi, e, bu değirmana mesela su değirmanı için olduğu için unu kızdırmaz, yakmaz. Kepekli olduğu için sağlığa çok elverişli yani. Onun için burayı çok tercih ederler. Yani hasta olan adam bağırsağa yani çok iyi gelen bir şey, ekmek oluyor, yumuşak oluyor ekmeği. Kepek içinde ya lezzeti fazla oluyor, ekmek kurumaz. Güzel yani güzel ekmek olduğu için işte buraya herkes tercih ediyor. Onun için işte gelenler Allah razı olsun. Oltu'dan da çok, şu anda Oltu'dan çok gelip de burada taklı giden var.
Ha, köylerde de var yine teşvik var ama en fazlası Oltu'dan gelir, Oltu'nun köylerinden gelir. Daha başka yerde su değirmeni olmadığı için hep buraya gelirler, burada giderler işte. Ben de onlara hizmet ederim elimizden geldiği kadar.
İsmim Salih Macit. Erzurum'un Oltu ilçesindenim. Burası su değirmeni Nüyürcü köyüne otuz kilometre uzakta. Oltu'dan su değirmenine tahılımızı öğütmemiz için geldik. Tamamen kepeksiz doğal olduğu için geldik.
Devam edeyim mi? Erzurum Oltu ilçesinden Nücürü, şey, Nücürü köyüne su, e, buğday büyütmeye geldim su değirmenine. Şimdi e, bu, da, bu değirmenin unu daha güzel oluyor. Kepeğini almadan yüklüyor. Yüklüğü için de ekmekler daha güzel yumuşak oluyor. Onun için buradayım.